Selam, benim adım Helen. İş arıyorum. Tavsiye edebileceğiniz bir iş var mı? Bir sürü şey yapabiliyorum. Bulaşık yıkarım, çocuk bakarım, köpek gezdiririm ve hatta sizin için markete bile gidebilirim. Tabii ki çok fazla değil ama meşgul insanlar için gerekli beceriler. Şimdi ufacık çocuğun paraya ne ihtiyacı var diye soracaksınız. Size göre her şeyim var. Evet, gerçekçi olmak gerekirse birçok şeyim var ama en önemli şey yok. Aile. Her şey bir yıl önce başladı. Bizimkiler birbirlerini çok seviyorlar. Babam sürekli anneme çiçek hediye ediyor, akşamları birlikte geziyorlar. Annem sık sık babamın sevdiği pastadan yapıyor. Her zaman böyle kalacağını düşünüyordum. Herkesin öyle olmalı. Sonra babam çok hastalandı. Hastaneye gitmeye başladı. İlaç ve diyet verildi. Annem pasta yapmayı bıraktı. Çünkü artık pasta babama yasaklanmıştı. Babam da çiçek almayı bıraktı. Çünkü doktor çiçeklerin babamın başını ağrıttığını söyleyip yasakladı. Ve yine reçeteye göre akşamları dışarıda gezmek babam için sağlıklı değildi. Annem çok üzülüyordu. Babamsa susuyordu. Evi hüzün kaplamıştı. Çok endişelenmiştim ve yardım etmek için ne yapabilirim diye düşünmeye başladım. Ama annemler buna gerek olmadığını söylediler. Ev adeta hastaneye döndü. Yüksek sesle konuşmak bile yasaktı. Babam hastaneye çok gitmeye ve orada fazla vakit geçirmeye başlamıştı. Hatta bazen bizsiz hafta sonları bile gidiyordu. Biraz hava almak iyi gelirdi herhalde. Bunu gören annem iyice beter oldu ve sık sık ağlar oldu. Bu duruma çok üzülüyordum. Hep aileme nasıl yardım edebileceğimi düşündüm. Annem babamın ilaçlarına çok para gittiğine ve buna para yetmediği için dert yanıyordu. Nereden para kazanabilirim diye düşündüm ve bu şekilde ilk işime atıldım. İlginç zamanlardı. Kendimi bir oyunun içindeymiş gibi hissediyordum. Sabah uyanıyor, hazırlanıyor, çantamı alıp okula koşuyor, yolda benden küçük olan komşu çocuğunu okula bırakıyordum. Bunun için haftalık on dolar veriliyordu. Okuldan sonra postaneye gidip postaları dağıtıyordum. Bunun için saatlik üç dolar alıyordum. Sonra ise komşularımız için market alışverişi yapıyordum. Tek sefer için bana beş dolar veriyorlardı. Eve gidip anneme yardım edip ev ödevlerimi yapıyordum. Bazı akşamlar bakıcılık yapıp saatine on beş dolar kazanıyordum. Eve geldiğimde babam evde değilse annemi teselli ediyordum. Babam evde ise bu işe bir çare arıyorduk. Zor zamanlar olmasına rağmen problemlerden uzak durabiliyordum. Kazandığım bütün parayı bir kutunun içinde sakladım. Annem bu paraların bana daha gerekli olduğunu söyleyerek reddetti. Zamanla kutuda ciddi rakamlar birikti. Gerçekten çok yoruluyordum. Ama para biriktirip babamı iyileştirebileceğimizi düşünüp durdum. Ailem çalışma saatlerimi biliyorlardı ve bununla çok dalga geçiyorlardı. Bir gün postanedeyken hiç beklenmedik bir olay oldu. Postacı hastalandı ve benden acilen etiketlenmiş bir paketi yakında bulunan bir adrese teslim etmemi istediler. Evin nerede bulunduğunu bildiğim için parktan geçerek zamandan kâr etmek istedim.
Hava çok güzeldi. Hemen değil de biraz gitmek istedim. Önümde babamın montuyla çok benzer mont giymiş bir çift yürüyordu. Kadın elinde lale buketi tutuyordu. Bizimkilere çok benzedikleri için hoşuma gitmişti. Onları geçip kim olduklarına bakmak istedim. Hatta sağlıklarına dikkat etmelerini, mutluluk için önemli olduğunu söylemek istedim. Onlara yetişmeye çalıştım. Adamın sesi babamın sesine çok benziyordu. Mutluyken annemle de bu ses tonuyla konuşuyordu. Şaşırmış biçimde kapşonumu takıp onları geçtim. Ve boş bir banka oturdum. Bana yaklaşmalarını bekleyip bu adamın kim olduğunu merak ettim. Onun babam olduğunu görmekten çok korkuyordum. Ama o olmadığından emindim. Kafamı bir türlü kaldıramıyordum. Bana yaklaştıklarını anladım. Adamın ayakkabılarının babamınkilerle aynı olduğunu gördüm. Onların mutlu sesini daha net bir şekilde duydum. Korkuyordum. İlk başta yapamadım ama sonradan bir anda başımı kaldırdım ve ona baktım. Göz göze geldik. Sendeledi. Bu benim babamdı. Beni görünce kadının elini bıraktı. Kadın çok şaşırmıştı. Durup bir babama bir bana bakıyordu. Ben şoka girmiş, babam da susuyordu. Çığlık atıp oradan kaçmaya başladım. Bankta paketi unuttuğum sonradan aklıma geldi. Paketi hatırlayıp geri döndüm. Döndüğümde hala orada oturuyorlardı. Kadın babama bir şeyler diyordu. Hiçbir şey anlamadım. Paketi alıp uzaklaşmak isterken babam omzumdan yakaladı. Onun doktor olduğunu, her şeyin yolunda olduğunu ve bu şekil tepki vermemin yanlış olduğunu söyledi. Bu sırada kadın doktor olmadığını, babamın hasta olmadığını ve bu yalanları artık bırakmayı ve babamın her şeyi çözeceğine söz verdiğini, bir kızı olduğu için bizi bırakamayacağını ama artık her şeyi bildiğim için yalan söylemeyi bırakmasını söyledi. Kadın elindeki lalelerle babamın suratına suratına vuruyordu. İyi ki gülle vurmuyor diye düşündüm. Adeta duman içinde duruyordum. Neden böyle olduğunu anlayamıyordum. Anladığım tek şey annemin bunu kaldıramayacağıydı. Bir an babamın evden ayrılışıyla annemin pencerenin başında ağlamaya başlayışı gözümün önüne geldi. O an elimle kulaklarımı kapatıp çığlık atmaya başladım. Eve nasıl vardığımı hatırlamıyordum. Uyandığımda yanımda annemle babam vardı. Gözümün içine bakıp su ikram edip yemek yediriyorlardı. Beni okulda psikoloğa gönderdiler. Uzunca benimle konuştuktan sonra işten dolayı çok yorulduğumu ve dinlenmem gerektiğini söyledi. Annem işe gitmemi yasakladı. Benim için çok endişelenmişti. Peki ya babam? Tekrar gitmeye başlamıştı. Doktoru onu aradığında titreyip hemen sokağa fırlıyordu. Annem ikimize de üzülüyordu.
Babamın bu durumunu anneme anlatamadım ve babamı da nasıl durduracağımı bilmiyordum. Tam bir felaketti. Bir gün solgun göründüğüm için okuldan biraz erken ayrılmama izin verdiler. Kendimi iyi hissediyordum ama eve gidip biraz sessizlikte neler olacağını düşünmek istedim. Odama gidince şok oldum. Babam kutumdan biriktirdiğim paraları alıyordu. Beni gördü. Yatağa oturup ağlamaya başladı. Açıklama yapmasını bekledim. O kadını sevdiğini, tatil, alışveriş ve başka şeyler için paraya ihtiyacı olduğunu söyledi. Hastalığı bilerek ayarlayıp parayı ortak hesaptan aldığını anlattı. Oradaki para tükenince kadının kendisini kabul etmeyeceğini anlamış ki bizi de bırakamıyordu. Daha birçok şey anlattı. Ama ben hiçbirini dinlemedim. Bizi bırakmaması için ona para ödemeye hazırdım. İşlerime geri döndüm. Ama son zamanlarda para yetmemeye başladı. Ama ne yaparsınız? Her şey sevgili annem için. İşte böyle arkadaşlar. Benim adım Helen. İş arıyorum. Tavsiyeniz var mı?
Benim adım Nalan. Ben on dört yaşındayım. Üç yıl önce geniş ve aydınlık bir daireye taşındık. Olay işte burada başladı. Gece uykuya dalarken karşıma korkunç ve yeşil gözlü bir kadın çıktı. Dehşetten bayılmıştım. Kıpırdayamadım bile. Belli bir müddet sonra kadın ortalıktan kayboldu. Bu olayı anne babama anlatmamaya karar verdim. Onlar beni deli sanacaklardı. Zaman geçtikçe çeşitli sesleri, ayak sesleri duymaya başladım. Uzaktan siyah gölgeler görmeye başladım. Çıldırdığımı sanmıştım. Gene de susmaya devam ettim. Her şeyi anlatabileceğim arkadaşlarım da vardı. Ama yalnızlığı seven biriydim ve bunların hepsini yalnız yaşamaya devam ettim. Olaylar on üç yaşına geldiğimde siyah gölge kulağıma vurduğu an doruğa çıktı. Çok sinirlenerek anneme anlattım. Fakat annem duyduklarına şaşırmadı. Meğerse ben temas noktasıymışım. Babamın ve annemin tarafından iki kuşak, yani büyük büyük ninelerim cadıymış. Onların güç ve kudretlerinin bana geçmesi lazımmış. Bu arada anneannem de cadıymış. Fakat o çok sorumlu bir iş olması nedeniyle sihirli güce sahip olmak istememiş. Ben de tam tersine sihirli her şeyle ilgileniyordum. Bunu anneme söylediğimde annem çok sevindi. Az sonra beni kutsamak için ayine başladılar. Çok korkunç bir şeydi. Büyük büyük ninemi çağırdıkları zaman her zaman uyumama engel olan kadın geldi. Ağzımı açıp birkaç kere içine tükürdü. Bu şekilde sihir yeteneklerini bana vermiş oldu. Oysa ki bende telekinezi büyüsü özellikle gelişmişti. Ben eşyaları devirmeyi, metalleri mıknatıslamayı becerebiliyordum.
Biz cadı olsak da büyüyü yararlı amaçlarda kullanmalıydık. Büyük ninem bu konuda çok ciddi bir şekilde beni uyardı. İlk denediğim şey sofrada otururken servisleri kendime doğru çekmemdi. Bu çok güzel bir şeydi. Artık kaşık veya şeker almak için masanın üzerinden elimi uzatmama gerek yoktu. Televizyonun kumandasıysa her zaman yanımda uçan köpek gibi havada asılı durumdaydı. Bazen temizlik sırasında sedirde uzanarak elektrikli süpürgeyi ve bezleri de yönetirdim. Daha sonra okulda yaramaz çocukları cezalandırmaya başladım. Ayakkabı bağcıklarını birbirine bağlıyordum. Koridorda yürürken birdenbire yere düşüyorlardı. Çok komik bir şeydi. Kızlara atmış oldukları kar toplarıysa doğrudan son sınıf öğrencilerinin başına düşerdi. Kendi sihir yeteneğimi bu şekilde sağa sola harcayarak eğleniyordum. Bir akşam evde oturuyordum. Televizyon izleyeyim diye kumandayı kendime doğru çektim. İnanamazsınız, kumanda şiddetle alnıma çarptı. Vay be, gücümü hesap edememişim diye düşündüm. Patlamış mısır tabağını çektiğimde başımın üzerinde uzun uzun dönerek üstüme düştü. Ay, artık bu şaka değil. Annemi aramak istediğimde telefonum da yatağın altına gidiverdi. Aniden sandalye yerinden kalkarak oda içinde yer değiştirmeye başladı. Sandalyenin arkasını tuttum. Bağırıp çağırmaya başladım. Yardım istedim. Yalvardım, ağladım. Olay o kadar uzun sürdü ki. Ondan sonra bir güç beni yatağa atarak gözlerim patlayana kadar sıktı. Daha sonra büyük büyük ninemin sesi geldi. Bana bak, sana bu gücü oyun için değil, önemli şeyler için vermiştim. Aklını başına almazsan seni soluna, solucana dönüştüreceğim. Aniden her şey sakinleşti. Affet beni büyük büyük nineciğim, lütfen affet diye fısıldarken uyandım. Gözlerimi açtığımda annem gülümseyerek yanımda oturuyordu. Annemin neden cadı olmak istemediğini şimdi çok iyi anlıyordum. Evet, benim hikayem böyle. Eğer siz cadı olmak isterseniz bu sorumluluğu ciddiye almanız gerekecek.
Herkese selam. Adım Michael. Ben bir mucitim. Yakında üniversiteye gidip mühendis olacağım. Mühendislik çok havalı bir meslek. Mühendisin yazıları her yerde ve her yerde görülebilir. Gördüğünüz yollar, kullandığınız arabalar, uçtuğunuz uçakların hepsi mühendislerin işi. Peki ya elektrik istasyonları, telefonlar ve internet? Hepsi farklı mühendislerin işi. Harika değil mi? Ve bir mucit olmak daha da havalı. Bir zamanlar herkes Jules Verne'in kitaplarını merak ederdi ve Nautilus'un inanılmaz bir şey olduğunu düşünürdü. Şimdi denizaltılar birçok ülkede var ve okyanuslarda ve denizlerde yaşayan herkes onları sık sık görür. Bunlar Leonardo da Vinci'nin unutulmaz icatları. İcat ettiği şeyleri günümüzde hala kullanıyoruz. Her buluşu sadece bir mucize. Onlarla ilgili şeyler okumayı seviyorum. Bu yüzden müzeye gitmek istiyorum.
Ah, hayaller, hayaller. Burada Michael'ın etrafındaki Da Vinci çizimlerinin kaleidoskopuna izin verilmesi tavsiye edilir. Aslında bir mucit olmak gerçekten zor. Zor bir iş ve çoğu kimse seni anlamıyor. Hatta bazen en yakınım bile. Babamın asker, annemin ise öğretmen olduğu bir ailede doğup büyüdüm. Onlar her şeyin nasıl olması gerektiğini, insanların nasıl yaşaması gerektiğini ve birçok kuralı tam olarak biliyorlar. Ve düzeni seviyorlar ve bu düzende her şey de yerli yerinde olmalı. Evimizde her şey sadece kendi yerlerinde öylece durmuyorlar. Hatta bardaklarımızın kupları bile aynı tarafa bakıyor. Mesela öğleden sonra yatağa oturamazsınız. Çünkü üzerinde uyunulur ve oturmak için sandalyeler ve bir kanepe vardır. Ama burada da her şeyin kuralı var. Eğer yemek yerseniz ya da ödev yaparsanız sadece sandalyeye oturabilirsiniz. Televizyon izlerseniz o zaman kanepeye oturabilirsiniz. Eğer el işiyle bir şeyler yaparsanız o zaman tekli koltuğa oturabilirsiniz. Ama bu el işleri temiz ve hızlı olmalıdır. Bu yüzden annem sadece koltukla nakış yaparken ya da bir şeyler örerken oturur. Çoğu zaman sandalyede oturuyorum. Çünkü ailem tek işimin derslerime çalışmak olduğunu düşünüyor. Tek bir istisna var. Ya da bir canlı için birçok istisna. Ona her şey serbest. O babamın favorisi. Evin en önemli canlısı bizim kedimiz. Büyük, güzel ve kabarık tüylü. Güzel Mimi. İstediği zaman istediği yere uzanabilir, istediğini yapabilir ve elinden her şey gelir. Yani pençelerinden ve bunu sık sık kullanarak beni rahatsız ediyor. Nasıl mı? Hemen anlatıyorum. Mucit olmaya çok önceden başladım. Çocukluğumda makarnadan boru hatları, farklı arabaları parçalayıp farklı ve yeni şeyler yaptım. Bu yüzden hep azarlandım. Beni yaptığım şeyleri bozup eski haline getirmeme zorladılar. Ama bunun için üzülmüyordum. Sadece benim görebildiklerimi göremiyorlardı ve bu da onların suçu değil. Değil mi? İcatların mucizeliğini görebileceklerini ve her şeyi anlayabileceklerini umuyorum. Zaman geçtikçe detayları kaçırmaya başladım. Sokakta, anaokulunda, okuldan ilginç eşyalar toplamaya başladım. Arkadaşlarımdan aldım ve hepsini eve getirdim. Evde çok tartıştık ve çöpleri eve getirdiğimi söylediler. Annem onları düzenli olarak attı. Ama umutsuzluğa kapılmadım. Çünkü her zaman yeni değişik parçalar bulabilirsiniz. Tek bir zayıflığım var. Yemek yemeyi seviyorum. Aç olduğumda düşünemiyorum. Babam çöpleri taşımaya devam ettiğimi görünce tatlı ve atıştırmalıklarımı elimden aldı. Mutfaktan tüm tatlılar ve meyveler çıkarıldı. Buzdolabını açıldığında öten bir sinyal koyuldu. Bu benim için çok zordu. Acı çektim ve sürekli olarak ana yemeğin gelmesini bekledim. İyi yemek yemeyi ve yanında bir şeyler taşımayı bekledim. Ama babam ceplerimi kontrol ederek cebimdeki tüm yiyecekleri benden almaya başladı. Ve mümkün olduğunca fazla yemek yemeyi düşünürken porsiyonlarımı yarı yarıya indirdiler.
Bazı trajedik günlerim oldu. Yiyecek hiçbir şeyim olmadığı zamanlar oldu. Hem fiziksel hem de zihinsel olarak açtım. Bugünlerde çok okumaya başladım ve mucitlerin de acı günler çektiklerini ve başkaları tarafından anlaşılmadıklarını öğrendim. Hayallerimin peşinden koşmam ve devam etmem gerektiğini biliyordum. Sonra daha kurnaz oldum. Parçaları eve taşımayı bırakarak onları tavan arasına sakladım ve ailem meşgulken yatak odasındaki pencereden dışarı çıkıp her şeyi odaya getirdim. Ayrıca ailemi ders çalışırken odaklanmamı arttırır diye doğa seslerini dinlemem gerektiğini ikna ettim. Bir şeyler yaparken yere düşse direkt müzik olduğunu söylemeye başladım. Özellikle şifrelememde yağmur sesleri yardımcı oldu. Her şey düzelmeye başladı ama sadece açlık bana sürekli işkence ediyordu. Geceleri köfte ve kızarmış et hayal ettim. Ama birine söylemekten korktum. Çünkü ailem cezalandırabilirdi. Bir gün okuldan geldiğimde Mimi'nin evin etrafında yuvarlak bir nesne sürdüğünü gördüm. Annem kediyi yakalayıp topu aldı ve babama her şeyi anlattı. Babam öfkelendi. Odamı aradı ama hiçbir şey bulamadı. Ama sonunda beni bir hafta boyunca akşam yemeğinden mahrum etti. Korkunçtu ve en önemlisi de bu Mimi'nin hatasıydı. Ona çok sinirliydim. Akşam bizimkiler yemek yerken televizyonda kedi maması reklamı gördüm. İçeriğine bakıldığında o kadar da kötü sayılmazdı. Geceleri gizlice mutfağa girip Mimi'nin mamasını yedim. O kadar da kötü değildi. Ve bunu sadece iyi bir beslenme yöntemi olarak değil, ayrıca Mimi'den intikam alma yolu olduğuna karar verdim. Yemini düzenli olarak yemeye başladım. O ise sürekli aç ve yüksek sesle miyavlıyordu. Babam hasta olduğunu düşünüp veterinere götürdü. Tüm kedilerin obur olduğunu ve kendi Siyam kedisinin üç katı fazla yediğini söyledi. O ondan sonra Mimi'yi iki katı daha sık beslemeye başladılar. Bu benim için bir zaferdi. Aç kalmıyordum. Daha fazla tasarım yapmaya başladım. İcatlarımı tavan arasında sakladım. Giderek arttılar. Mutluydum. Babam sık sık odamı kontrol ediyordu ama her defasında bir şey bulamıyordu. Kızıp akşam yemeğinden mahrum etme cezasını devam ettirdi. Bu canımı sıktı. Mimi'nin yemekleri çok lezzetli olmasa da vardı. Planları çizdim, mekanizmalar yaptım ve tüm bunları uygulayabilmeyi bekledim. Ve o gün geldi. Okulda fizik bölümünde mekanik buluşlar yarışması açıklandı. İşte bu benim günüm dedim. Sabahın erken saatlerinde tavan arasına tırmandım. En iyi icadımı çıkardım ve okula götürdüm. Ailem o gün benimle gelmedi. Çünkü bütün bunları bitirdiğimi düşünüyorlardı. Harika bir gündü. Bir sürü mekanizma, bir sürü mucit ve tabii ki ilk sırayı aldım. İcadım en iyi icat olarak kabul edildi. Ailemi okula çağırdılar. Müdürümüz onları başarımdan dolayı tebrik edip böyle akıllı bir çocuk yetiştirdikleri için teşekkür etti. Babam sinirden sessizce kızardı. Yasağını çiğnemiştim. Annem ise üzgündü. Babam bu çöpleri nerede sakladığımı ve çöpleri karıştırmama kimin izin verdiğini sordu.
Depresyona girdim. Her şey bitmişti. Ama müdür aniden okuldaki atölyede yaptığım her şeyin çok iyi olduğunu, yetenekli olduğumdan bahsedip icadımı bir üniversitedeki yarışmaya gönderdiğini söyledi. Eğer ilk üçe girersem okul bana büyük bir indirim vererek okula kayıt olacağım. Daha sonra babamı ikna etmeye başladı. Böylece okuldan sonra atölyede dolanmaya ve çalışmaya devam etmeme izin verildi. Babam sadece kısa bir kelime, iyi dedi ve çıktı. Annem ağlayarak bana sarıldı. Benimle gurur duyduğunu biliyordum. Bu konuşmadan sonra müdür bana yardım etmeye başladı ve beni okuldaki atölyeye kabul etti. Parçalarımı ve dişlilerimi oraya taşıdım. Öğretmenlerim bana yardım etti ve okul için birçok yararlı şey bulabildim. Ve ayrıca okulda kaldığım için müdür kantinden ücretsiz yemek yememe izin verdi. Ki ailem bana atıştırmalık bir şeyler vermiyordu ve cebimde mimi maması taşıyamazdım. Çünkü ceplerim kokabilirdi. Ve ayrıca sık sık arkadaşlarımın ve sınıfımdakilerin farklı cihazlarını tamir ettim. Örneğin su ısıtıcısı ya da saç düzleştirici ve karşılığında bana lezzetli yiyecekler getirdiler. Zaman o kadar hızlı akıyordu ki icadımı gönderdiğim yarışmayı tamamen unutmuşum. Ve bir gün ailem atölyeye geldi. Şaşırdım. Babam elinde bir mektup tutuyordu. Elimi sıktı ve benimle gurur duyduğunu söyledi. Annem yine ağlayarak bana sarıldı. Mektubu okudum. İlk sırayı aldığımı ve üniversiteye kaydolduğumu söyledi. İnanılmaz bir gündü. Harika. Şimdi yakında mühendis olacağımı biliyorum ve hayatımda çok ilginç şeyler olacak. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zili açın ve ilginç hikayeleri kaçırmayın.
Evet, onları öldürdüm, öldürdüm. Duydun mu dostum, başardım diye bağırdım sandalyemde rahat bir şekilde geriye yaslanarak. Bir saattir P U B G oynuyordum. Zaman nasıl geçtiğini anlamıyorum. Sırtım ve kollarım ağrıyordu ve görünüşe göre bir gündür yemek yememiştim. Sonra annem odaya girdi. Hayal kırıklığıyla bana baktı ve çok tanıdık olan yine bütün gece oyun mu oynadın cümlesini söyledi. Perdeleri açtı ve güneş ışığı gözlerimi kör etti. Oyunlarından çok yoruldum dedi. Tekrar ve odadan çıktı. Biraz temiz hava almak için pencereyi açtım. Üzerimi değiştirdim ve öğle yemeğimi zamanında kahvaltıya indim. Herkese merhaba, benim adım Bobby ve daha önce de fark etmiş olabileceğiniz gibi P U B G oynamayı seviyorum. Evet, bu oyunu seviyorum. Grafiklerini ve bu oyunu harika oynadığım gerçeğini seviyorum. Önceden tanıdığım oyuncuları takımımda bir araya getirdim. Çoğu gerçek hayattan arkadaşlarımdı. Ama ben onlarla çevrimiçi oynamayı seviyorum. Hayır, oyunda ekran başında çok fazla vakit geçirmek beni hiç rahatsız etmiyor. Ailem, çoğu aile gibi buna karşı. Annem sık sık söyleniyordu ve sadece söylemekle de kalmıyor, interneti kesiyor, telefonu elimden alıyordu.
Ama yine de oynamanın bir yolunu buluyordum. Bir keresinde birinin telefonunu sırf oyun oynamak için çalmıştım. Çünkü benimkini babam alıp saklamıştı. Artık bir gün annemin sabrı taştı. O gün her zaman gibi öğle yemeği saatine uyandım. Çünkü bütün gece oyun oynamıştım. Giyindim, duş aldım ve kahvaltıya gittim. Ama evde hiç kimse yoktu. Garipti. Cumartesi günü hiçbir yere gitmezler. Genellikle bugün evde dinlenirler. Annem temizlik yapar, babam da garajda takılırdı. Boş buzdolabında ne bulabilsem yedim. Ailemin kahvaltısına benzemiyordu tabii ki. Kahvaltıdan sonra oynamaya devam etmek için odama gitmek istedim ama odaya girer girmez perdelerin kapalı olduğunu fark ettim. Ortalık karanlıktı. Garipti çünkü perdeleri açmıştım. Neyse, yatağa uzandım ve ah! Babam beni korkuttun dedim şaşkınlıkla. Önümde bir gömlek, pantolon, maske ve bir silahla oturuyordu. Onu buldum, şimdi öldüreceğim dedi birine mikrofona doğru. Kötü bir şaka gibi görünüyordu. Baba, tamam şaka yaptın ama hiç komik değildi ve bu kadar yeter dedim. Ama o kadar soğuk bir sesle konuştu ki böyle konuştuğunu hiç duymamıştım. Seni buldum. Gerçekten en azından bu round benim. Seni şimdi şişleyeceğim dedi ve tetiği çekti. Bu silahı daha önce görmüştüm. Meslektaşı babama vermişti. Bunun gerçek olduğunu biliyordum ve kalbim resmen duracaktı. Gülmek istedim ama aynı zamanda korku bedenimi kavradı. İtaat etmedi. Nefes almaktan bile korktum. Bu bir rüya mı? Diye yüksek sesle sordum. Ama babam sadece başını çevirdi ve tekrar nişan aldı. Baba, benim oğlun diye bağırdım ve babamın delirdiğini fark ettim. Beni öldürmek istiyordu. Ona bir yastık fırlattım ve o anda silah yana ateş etti. Bağırdım ve aşağı koştum. Annemin odasına koştum ama orada değildi. Sokağa çıkıp garaja koştum. Babam beni takip etti. Ellerim titriyordu. Boğazım kuruydu. Telefonu bulmam ve polisi aramam gerekiyordu ama telefon mutfaktaydı. Babam kapısını sandalyelerle kapattım. Garaja girerken başka bir yerden çıktım ve telefonu almak için mutfağa doğru koştum. Titreyen parmaklarla üç kısa numara dokuz bir biri çevirdim. Ama çevir sesini bile duymadım. Arkamda birini hissettim. Annem elinde bir bıçak ve kesik bir telefon hattıyla orada duruyordu. Gözlerimle dehşetle ona döndüm ve hiçbir şey anlamaya vaktim olmadan dedi ki onu buldum, o mutfakta. Annem arka cebinden bir silah daha çıkardı ve alnıma nişan aldı. Bacaklarım titriyordu. Anne, benim, oğlun, benim, sen kimsin? Dua ettim ama o kadar kayıtsız bir şekilde bana baktı ki artık sadece savaş alanında bir düşman olduğumu ve tetiği çekeceğini söyledi. O anda biri kapı zilini çaldı ve başını kapıya doğru çevirdi. O anda avluya arka girişten koşmaya başardım. Komşular gelmişti. Köşeden annemin silahı nasıl doğrulttuğunu ve Bayan Hill'in tam alnına silahla nasıl ateş ettiğini gördüm. Ah diye bağırdım. Oh hayır, tam bir felaket. Onu öldürdü. Komşuyu öldürdü. Neler oluyor?
Panikle okula doğru koştum. En azından orada saklanmak istedim. Babamla annem bir şeyler konuşup karar veriyorlardı. Babam bana doğru, annem ise komşulara doğru gitmeye başladılar. Koşarken birkaç silah sesi daha duydum. İnsanlar çığlık atıyorlardı. Boğulmaya başladım. Bu kabus hiç bitmeyecek miydi? Okula doğru koştum ve aniden arkamdan bir motorun sağır edici gürültüsünü duyduğumda nefesim neredeyse kesilmişti. Oh hayır! Arkamı döndüm ve babamın arabasının bana doğru hızlı geldiğini gördüm. Ve onu kullanıyordu. Kendisi. Bir an için delirdiğimi bile düşündüm. Ama hepsi çok gerçekçi. Artık sokaklarda koşmaya, binaların arkasından koşmaya, çalıların arasında ağaçların arkasına koşmaya başladım. Ama bana yetişiyordu. Beni her yerden görüyor gibiydi. Okula neredeyse vardığımda annemin sesini duydum. Hadi diyerek babama daha hızlı gitmesi için bağırıyordu. Ama içeri girmeyi başardım. Okulda kimse yoktu. Bir mezar kadar sessizdi. Koridorda sessizce yürüdüm ve fare gibi saklandım. İçeri girdiklerini ve ne kadar hızlı hareket ettiklerini duydum. Birisi silahı yeniden doldurdu. Annemdi. Eminim başka bir koridora gider gitmez beni gördüler. Ve işte burada diye bağırdılar. Peşimden koştular ve tüm gücümle spor salonuna doğru koştum. İkinci kattaydı. Saklanabileceğim dolaplar vardı. Hedefime ulaşmayı başardığımda sessizce soyunma odasını açtım ve içeride saklandım. Ebeveynler oraya gitti. Silahlarını ellerinde sıkıca tutarak sessizce hareket ettiler. Etraflarına bakındılar ve sonra annem dolapları ateş etmeye başladı. Babam da ona katıldı ve saklandığım dolaba yaklaştılar. Ve sonra ağlamaya başladım. Ölmek istemedim. Ailem neden delirmişti? Sıra benim dolabıma geldiğinde dolabı açıp ağladım. Diz çöktüm ve merhamet dilemeye başladım. Çok oynadım, ailemi dinlemedim, oyun uğruna okulu atlattım ve yaptığım her şey için özür diledim. Beni öldürmemelerini istedim. Lütfen, yalvarıyorum. Bobby, gözlerini aç dedi annem ama ağlamaya devam ettim. Hala af diliyordum. Bobby kalk! Annem bağırdı ve gözlerimi açtım. Yatağımdaydım. Pencereler açıktı ve perdeler gün ışığını içeri alıyordu. Annem hemen o alıştığım cümleyi söyledi. Yine bütün gece oyun oynadın değil mi? Dedi. O anda kendime geldim. Yataktan fırladım ve anneme koştum. Rüya mıydı? Bu bir rüyaydı. Evet evet diye bağırdım. Annem şaşkınlıkla bana döndü ve deli işareti yaptı. Anne, artık oyun oynamayacağım. Çok kötü bir rüya gördüm. Buna inanamayacaksın. Çok acıktım. Kahvaltı nerede? Diye sordum. Annem mutfağa işaret etti. Neşeyle aşağı indim ve babamı gördüm. Yemek yiyor ve haberler okuyordu. Ona sarıldım ve günaydın dedim. Babam şaşkınlıkla sordu. Birileri yine oyunda kazandı galiba. Ama bitti dedim. Çok korkunç bir rüya gördüm. Babam gülümsedi ve bana çay koydu. Sonra işe hazırlanmaya gitti. Gittiğinde yemek yemeyi bitirdim ve bulaşıkları kaldırmaya karar verdim. Ayağa kalkarken yere bir çatal düştü. Almak için eğildim ve masanın altında rüyamdaki babamın maskesini gördüm. Video beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.